Merhaba arkadaşlar, Bilgi Kap kanalımıza hoş geldiniz. iki bin on Microsoft Outlook'ta webmail kurulumunu şimdi size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sol taraftan dosya seçeneğine tıklıyoruz. Buradan hesap ekle diyebiliriz arkadaşlar veya hesap ayarları kısmından hesap ayarları diyoruz tekrardan. Yeni seçeneğini tıklıyoruz. En alttan sunucu ayarlarını elle yapılandır seçeneğini seçip ileri diyoruz arkadaşlar. Tekrar burada ileri diyoruz. Adınız kısmı mail attığınızda karşı tarafa görünecek kısım arkadaşlar. O yüzden buraya adımızı, e, düzgün bir şekilde yazabiliriz. Türkçe karakterler de kullanılabilir. Ç, Ş gibi. E-posta adresimizi yazalım. E-posta adresimizin sonu zaten web sitemizin uzantısıyla bitiyor arkadaşlar. Gelen sunucu ayarlarına mail nokta gene kendi web sitenizin uzantısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde giden sunucuya da e, mail, e, web sitenizin uzantısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdaki kullanıcı adı kısmına mailinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan. Buraya da şifreyi yazalım arkadaşlar. Daha sonrasında sağ alt taraftan diğer ayarlar seçeneğini tıklıyoruz. Giden sunucu kısmındaki en üst seçeneği klikliyoruz arkadaşlar. Sonrasında bağlantı kısmına dokunmuyoruz. Gelişmiş kısmından giden sunucu yaz-, giden sunucunun yirmi beş olan portunu beş yüz seksen yedi yapıyoruz arkadaşlar. Burada güvenlik türü yok olarak kalıyor. Tamam diyoruz. Hesap ayarlarını sınayalım arkadaşlar. Bilgilerimizde herhangi bir yanlışlık var mı? Yokmuş. Zaten ileri dediğimizde de sınayacak ama tekrardan, e, yani kontrol edebiliriz herhangi bir aklımıza şüphe varsa. Sonrasında kapat diyoruz. Ve webmailimiz kuruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Buradan açıp gelen kutumuzu, silinmiş postalarımızı, gönderilen postalarımızı görebiliriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.